Merhaba TeknoDiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu bir elimde Monster Business Pro kablosuz klavye, diğer elimde ise Monster Pusat Business Pro kablosuz mouse'u bulunuyor. Monster'dan daha çok oyuncu ekipmanları görüyorduk ancak bu sefer iş odaklı bir ürün ailesiyle karşı karşıyayız. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi ilk olarak klavyeden başlamak istiyorum. Gerçekten klavyenin tasarımı oldukça iyi. Yani ben bu kadar beklemiyordum kutudan çıkarttığım zaman. Metalik bir yapı, alüminyum kasa, yani o profesyonelliği yakalanmış, tuş hassasiyeti olsun, tuş yapısı olsun gerçekten tatmin ettiğini söyleyebilirim beni. Bu klavyenin büyüklüğü normal bir klavye gibi, yani bir numpad kısmı da bulunuyor. Ek olarak bence bunun bir de mini versiyonu yapılsa tadından yenmez. Özellikle mini versiyonu dışarıda çalışanlar, işte kafede orada burada çalışanlar için birebir ilaç gibi gelecektir. Klavyenin tasarımı oldukça zarif. Çevresinde bulunan pürüzlenmiş bir alüminyum yapısı bulunuyor. Böyle parlak bir yapı var. Klavyenin tuşları siyah, tamamı gövdesi gri. Klavyenin üst kısmında siyah bir şerit bulunuyor. Bu şerit üzerinde bildirim aydınlatmaları bulunuyor. Klavyenin arka tarafında da klavyeyi açıp kapatmamıza yarayan bir tuş konumlandırılmış. Ek olarak arka tarafta bir de böyle delikler var. Bu delikleri tam anlayamadım açıkçası. Bir numarası vardır. Sıvı dökülmelerine karşı vesaire buradan atılmak amaçlı bir kısım sanırsam. Ek olarak sol tarafta da Type-C girişi bulunuyor. Bu Type-C girişiyle birlikte klavyeyi şarj edebiliyoruz. Klavyenin içerisinde 2000 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bu bataryada klavye aydınlatması kapalı iken 100 saat, klavye aydınlatması açıksa 55 saate varan pil kullanım ömrünü sunmakta. Bu değerler oldukça iyi. Zaten böyle kabloya bağlı bir klavye değil bu arada. Arka tarafında da kaymaz kauçuk petlerimiz bulunuyor. Bunlar da masada sabit kalması açısından önemli detaylardan bir tanesi ve orta kısımda da Monster'ın logosu mevcut. Bu klavyede eksik bulduğum detaylardan bir tanesi klavyenin alt tarafında yükseklik ayakları bulunmuyor maalesef. Bu klavyeyi kullanırken bu özelliğin olmaması beni biraz üzdü. Çünkü klavyeyi her zaman aynı açıda kullanmak istemeyebilirsiniz. Pozisyonunuz farklı olmak isteyebilir. Her insan aynı şekilde yazmıyor maalesef ama klavyenin ayakların olmaması biraz daha zarif tasarımı bozmamak adına sanırsam. Klavyeyi yan taraftan baktığımız zaman zaten biraz daha eğimli, üst tarafa doğru yükseklik payı mevcut ama ayakların olması bazı kullanıcıların kullanmasını daha da pozitif yönde etkileyebilirdi. Business Pro klavyesinde maalesef yok. Klavye üzerindeki tuşların aydınlatmaları mevcut. Bu aydınlatmalar 7 farklı renge sahip. Bu renkler kırmızı, sarı, mavi, açık mavi, mor, yeşil ve beyaz renkler mevcut. Klavyenin aydınlatmalarını fonksiyon tuşunu kullanarak yön tuşlarında da atanmış şekilde görüyorsunuz. Parlaklık ayarını ve aydınlatmaların renk ayarlarını sağ yön tuşu ve aşağı tuşu olmak üzere bu iki tuştan Fonksiyon tuşunu kullanarak aydınlatma ayarlamalarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Numaralık tuşların hemen üst kısmında Bluetooth 1, Bluetooth 2 tuşları mevcut. Bu tuşlarda klavyeyi aynı anda iki cihaza bağlayabiliyorsunuz ve iki cihaz arasında da hızlı geçişler yapabiliyorsunuz bu tuş sayesinde. Bluetooth 1, Bluetooth 2 tuşunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Klavye sadece Bluetooth bağlantısını destekliyor. Kutudan herhangi bir USB dongle vesaire çıkmadığını belirtelim. Bluetooth bağlantısıyla birlikte Windows, Mac, Android ve iOS cihazlarda aktif olarak kullanma imkanı sunuyor. Bluetooth 5.1 desteği mevcut. Business Pro klavye modelini herhangi bir cihaza Bluetooth'la bağladığınız zaman 10 metre kablosuz kullanım mesafesi sunuyor. Evet, şu anda klavye hem telefona hem de bilgisayara bağlı. Fonksiyon yani Fn tuşu artı Bluetooth 1, Bluetooth 2 tuşlarını kullanarak iki cihaz arasında geçiş yapabiliyoruz. Örnek göstermek gerekirse şu anda bilgisayarda yazıyorum. Fn tuşunu kullanarak telefona geçiş yapacağız ve şu anda telefona geçiş yaptık hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi telefonda yazmaktayız. Tekrardan bilgisayara geçiş yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyor şu anda bilgisayarda. Her iki cihaz arasında da bu şekilde geçiş sağlayabiliyoruz. Klavyenin üzerinde bulunan bu tuşlar da oldukça sessiz. Yani sizi kullanırken rahatsız etmediğini belirtebilirim. Şimdi gelin şöyle bir tuş sesine yakından bakalım. Klavyenin bu zarif tasarımıyla birlikte kasa tamamen alüminyum yapıya sahip. 504 gram ağırlığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Klavyenin gerçekten o incelik hissiyatı benim çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi. Kullanırken de oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tuş yapısı beni çok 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 memnun etti. Evet, şimdi de Business Pro klavyesinde anti-ghosting özelliği var mı? Şöyle görüyoruz. Birden fazla tuşa bastığımız zaman klavye bunu algılıyor ama tabii ki bir oyuncu klavyesi kadar birden fazla tuşu algılamıyor. Yani ben 5 tuşa basıyorsam 3'ünü algıladığını söyleyebilirim ama en azından birden fazla tuşu algılayabilme kapasitesine sahip. Yani anti-ghosting özelliği var desek yanlış olmaz. Şimdi de gelelim Business Pro kablosuz mouse'a. Bu mouse'u klavyeden ayıran özelliklerden bir tanesi de hem Bluetooth modu hem de 2.4 wireless modunda çalışabiliyor. Klavyede de olduğu gibi aynı anda iki cihaza bağlanabiliyorsunuz ve ikisi arasında geçişleri yapabiliyorsunuz kolaylıkla. Business Pro kablosuz fare tamamen siyah tasarıma sahip. Yan çerçeveleri ise parlak metal gövdeye benzer plastik olduğunu söyleyelim. Mouse'un ön tarafında Type-C girişi bulunuyor. Bununla birlikte mouse'u şarj edebiliyorsunuz.
Tek şarjla birlikte Business Pro mouse'u 55 saat kadar kullanabiliyorsunuz. Tasarımsal olarak gerçekten klavyeye benzer zarif tasarımda kullanılmış. Sade, daha çok böyle laptop mouse'ları olur ya, böyle küçük ele gelecek şekilde. Aynı o yapıya sahip açıkçası. Hem sağ el hem de sol el için kullanılabilir. Alternatif tuşlar vesaire yok. Üzerinde direkt olarak sağ sol klik ve scroll'umuz bulunuyor. Scroll tuşu da oldukça iyi çünkü üzerinde böyle hafif kabartma mevcut. Bununla birlikte rahat bir kayma performansı sunuyor kullanırken. Mouse içerisinde 600 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Bunu az önce bahsetmeyi unuttum. Alt tarafında da bağlantı modları arasında geçiş yapma imkanı sunulmuş. Kutu içinden çıkan USB dongle ile birlikte wireless modunda kullanmak için aşağı çekebiliyorsunuz tuşu. Bluetooth modunda kullanmak için ise hemen üst tarafa çekip orta kısımda da mouse'u kapatabiliyorsunuz. Sensörün diğer tarafına baktığımız zaman ise DPI tuşu bulunuyor. DPI çözünürlük ayarında kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Klavyede de olduğu gibi mouse'da kullanılan switchler de oldukça sessiz. Şöyle dinletelim. Mouse'da bir de bekleme modu var. Siz kullanmadığınız zaman boştayken otomatik olarak uyku modunu alarak pilden tasarruf ediyor. Siz mouse'u kullanmak istediğiniz zaman hareket ettirdiğiniz andan itibaren kaldığı yerden çalışmaya devam ediyor. 5 milyon tıklama ömrü sunuyor ve maksimum 1600 dpi'ye kadar da çıkabiliyorsunuz. Oldukça hafif, 75 gramlık ağırlığa sahip. Bununla birlikte hafif mouse sevenlerin de kalbini çalacak seviyede. Cebinize atın ve gidin. Minimal tasarım ve hafif olması da birçok kullanıcıya hitap eden detaylardan bir tanesi. Klavyede de olduğu gibi çoklu platform desteği bulunuyor. Windows, Linux, macOS, Android TV, Android telefon, iOS cihaz gibi birçok platformda Business Pro mouse'u kullanabiliyorsunuz. Business Pro 125 Hz'lik bir frekans hızına da sahip. Sonuç olarak baktığımız zaman ben özellikle klavyeden çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kullanırken gerçekten iş potansiyelinizi arttırıyor. Business Pro faresini kullanırken de çok böyle klavye kadar yükselmedim açıkçası. Çünkü elime küçük geldiğini söyleyebilirim. Daha çok böyle dizüstü bilgisayarınızı dışarıda kullanırken yanınıza alınabilecek bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Ama klavyenin gerçekten hastası oldum. Güzel bir klavye ortaya çıkmış. Klavyede hiç oyun oynamadım. Çünkü oynanmıyor. Yani mekanik klavyeye alıştığım için oyun oynarken mekanik klavyeye geçiyorum ama işlerimi hallederken normal kullanımlarda, işte video kurgularken, internette işlerimi hallederken gibi gibi işlerde oldukça verimliliğimi arttırdığını söyleyebilirim. Klavye noktasında da beğendiğimi belirteyim. Her iki üründe açıklamalarda linklerine ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.